Selamlar, bugünkü incelememize hoş geldiniz. Elimizdeki kaynaklar üzerinden Türkiye siyasetinde ve hak mücadelesinde evet oldukça önemli bir figür olan Meral Danış Beştaş'a biraz daha yakından bakacağız. Bu materyaller onun hukukçu kimliğini ele alıyor, HDP ile olan siyasi kariyerini, karşılaştığı bazı engelleri ve tabii özellikle Kürt meselesi, kadın hakları ve demokrasi alanlarındaki çalışmalarını detaylandırıyor. Yani amacımız bu belgelerden süzülen bilgilerle Beştaş'ın profilini ve siyasi arenadaki yerini daha iyi anlamanıza yardımcı olmak aslında.
Evet, incelediğimiz dokümanlar gerçekten de hem bir avukat hem de bir siyasetçi olarak yani çok katmanlı bir mücadeleyi ortaya koyuyor. Şeyden başlıyor, insan hakları savunuculuğundan meclis koridorlarına, oradan çözüm süreci girişimlerine ve tabii maruz kaldığı hukuki, siyasi baskılara kadar uzanan geniş bir portre çiziyor diyebiliriz.
Peki, Meral Danış Beştaş kimdir diye baktığımızda kaynaklarda ilginç bir detay var. Doğum yeri ve yılı konusunda küçük bir farklılık göze çarpıyor.
Öyle mi? Ne gibi?
Biri 1976 Dersim Biyo, diğeri 1967 Mardin, Dicle Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunu olduğu konusunda kaynaklar hemfikir.
Anladım.
Kürtçe ve Türkçe bildiği de not edilmiş ayrıca.
Bu temel bilgiler önemli tabii. Özellikle hukuk eğitimi almış olması, yani onun daha sonraki insan hakları odaklı çalışmalarının ve siyasi duruşunun temelini oluşturuyor diyebiliriz. Bu eğitim mücadele biçimini de bayağı şekillendirmiş görünüyor açıkçası.
Hı hı. Avukatlık kariyerine baktığımızda tam da Türkiye'de insan hakları ihlallerinin çok yoğun yaşandığı bir dönemde 90'lı yıllarda başladığını görüyoruz.
Evet, o dönem çok kritikti.
İnsan Hakları Derneği yani İHD ve Mazlum Der gibi kuruluşlarda da önemli görevler üstlenmiş.
Bu çok çok kritik bir nokta. Belgeler, o dönemde hani zorla kaybetmeler, işkence iddiaları, faili meçhul cinayetler ve adil olmayan yargılamalar gibi son derece ağır davalarda mağdurların yanında durduğunu gösteriyor.
Evet.
Sadece bireysel hak ihlalleri de değil, aynı zamanda Kürt siyasetçilerin, aktivistlerin, gazetecilerin davalarında da avukatlık yapması, onun hukuku bir hak arama aracı olarak nasıl benimsediğini net bir şekilde ortaya koyuyor. Bu deneyimin meclisteki çalışmalarına da doğrudan yansıdığını söyleyebiliriz sanırım.
Tabii. Hukuk alanındaki bu yoğun mücadelesinden sonra siyasete geçişi de HDP çatısı altında gerçekleşiyor. 2015'te milletvekili seçiliyor. Belgelerden biri Adana vekili olduğunu belirtmiş ve 2023'e kadar da mecliste görev alıyor.
Meclisteki faaliyetlerine bakıldığında da özellikle Adalet ve İnsan Hakları Komisyonları gibi alanlarda çalıştığı görülüyor.
Hı hı.
Odaklandığı konular arasında işte Kürt sorununun barışçıl demokratik çözümü var, Ana dilde eğitim başta olmak üzere kültürel haklar meselesi var, kadın erkek eşitliği, kadına yönelik şiddetle mücadele ve hatta LGBTI+ hakları gibi başlıklar öne çıkıyor.
Çözüm süreci de vardı değil mi o dönemde?
Evet, 2013-2015 arasındaki çözüm sürecinde de aktif rol aldığı belirtiliyor. Yani aslında avukatlık dönemindeki o hak savunuculuğu mecliste siyasi bir zemine taşınmış adeta. Mücadele devam etmiş.
Ancak bu siyasi yolculuk pek de pürüzsüz ilerlememiş anlaşılan. Elimizdeki notlar HDP'ye yönelik siyasi baskıların, işte kapatma davalarının ve özellikle milletvekili dokunulmazlıklarının kaldırılması gibi çok ciddi engellerle karşılaştığını gösteriyor.
Evet, maalesef bu genel baskı ortamı onu kişisel olarak da etkilemiş. Kaynaklarda iki ayrı tutuklanma sürecinden bahsediliyor.
İki ayrı süreç.
Evet, ilki 2009 yılında kamuoyunda hani Kürt siyasetiyle bağlantılı geniş çaplı KCK operasyonları olarak bilinen süreçte gerçekleşiyor ve bu yaklaşık 2 yıl sürüyor.
Uzun bir süre.
Hı hı. İkincisi ise 2016'da milletvekili dokunulmazlıkları kaldırıldıktan sonra ki bu adım biliyorsunuz normalde yargılamadan muaf olan vekillerin yargılanmasının önünü açmıştı, terör örgütüne üye olmak suçlamasıyla gerçekleşiyor.
Anladım.
Bu ikinci süreçte de yaklaşık 1,5 yıl kadar cezaevinde kalıp 2018'de tahliye edilmiş. Ayrıca halen devam eden yargılamalar olduğuna dair bilgiler de mevcut belgelerde.
Yani oldukça çalkantılı bir süreç. Tüm bu yaşananlara rağmen incelediğimiz materyaller Beştaş'ın özellikle Kürt halkı ve Kürt kadınları için mecliste güçlü bir ses olduğunu vurguluyor. Onların hem siyasi hem de hukuki alanda daha görünür olması için çalıştığı anlaşılıyor.
Kesinlikle. HDP içindeki kadın meclisi çalışmalarına verdiği destek ve hani kadın kotası gibi mekanizmaların savunuculuğu yapması, kadın hakları konusundaki tutarlılığını gösteriyor bence.
Evet.
Ayrıca şey de ilginç, farklı görüşlerdeki Kürt çevreleri arasında diyaloğu teşvik etme yönünde çabalar olduğu da ifade ediliyor. Bu da onun sadece temsil değil, aynı zamanda birleştirici bir rol de üstlenmeye çalıştığına işaret ediyor olabilir.
Evet, elimizdeki kaynaklardan hareketle Meral Danış Beştaş'ın portresini ana hatlarıyla çizmeye çalıştık. Gördüğümüz gibi hem bir hak savunucusu avukat kimliği var, hem de Kürtlerin ve kadınların taleplerini meclise taşıyan bir siyasetçi olarak öne çıkıyor. Ve bu yolda da önemli bedel ödemiş bir isim profili karşımıza çıkıyor.
Bütün bu anlatılanlar ışığında belki de üzerinde durulması gereken ilginç bir nokta şu olabilir. Bir kişinin özellikle hak ihlallerinin ve siyasi gerilimlerin bu kadar yoğun olduğu bir ülkede hem hukukçu kimliğiyle adaleti hem de siyasetçi kimliğiyle temsiliyeti aynı anda savunmaya çalışması. Yani bu durum ne gibi özgün zorluklar ve belki de ne gibi imkanlar yaratıyor? Bu sanırım sizin de üzerine biraz kafa yorabileceğiniz bir soru.